Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'tan kırık kemikler oynayacağız. Evet. Bir de arkadaşlar, oyuna geçmeden önce benim kuzenime bir sorum olacak. Böyle bir tane böyle bilgisayardan görev yapıyoruz. Böyle yüze ulaşmaya çalışıyoruz. Pencereden yaratık geliyor. Pencereyi kapatarak kurtuluyoruz böyle. Para kasabiliyoruz. Kilit alabiliyoruz. Bilgisayar yükseltme alabiliyoruz. Para yükseltme alabiliyoruz. Bazen böyle elektrik kesiliyor. Elektriği tekrar aktif ediyoruz. İşte o oyunu bulursam eğer çekeceğim. Ama şimdilik Broken Bones oynayacağız. Öncekinde çekmeyi denedim ama yarım saat yüklenemedi. İnşallah nasip ederse de yüklenir. Ya abi ben şunu anlamıyorum. Roblox'ta bir oyunun benim telefonumda yüklenmesi neden 10 dakika 5 dakika falan sürüyor? FPS çünkü eksi 5. Çünkü FPS eksi 5. Neyse. Hadi yüklensen artık ya. Oo, iki videoda da yüklenmedi be. Yoksa yemin ederim bu videoyu çekmezdim. FNAF Cop video, başka FNAF Cop videosu da çekmeye çalışmıştım. 5 video deneme olmuştu. 4'ü kasıyordu. Birincisi de benim odama biri girmişti. Yani vallahi bu video çekmek bu kadar zor ya. Bir de ondan sonra da bazı kişiler CapCut yüklüyor ya, böyle videolarına edit yapmaya çalışıyor böyle güzel olsun diye. Ha, yüklendi. O da çok uzun sürüyor. Böyle editi biliyorsun. Kaç saniye kadar süreceğini ayarlıyorsun. Sonra ise tamam diyorsun. Ve test ediyorsun. Ama koymak ve aramak yani çok zor ya. 10 dakika 5 dakika sürüyor. Evet, oyunumuz yüklendi. Ana benim dart birim varmış. Neyse. Hemen atlıyoruz. İnşallah oyundan atmazsın. Oyundan atırsan kötü olur. Oh, oh, hayır, hayır, hayır. Lan! Ne oluyor lan? Oh, oh, 77 kemiğim kırıldı. Ah. La asker selamı vererek öldü bizim karakter. En yüksek seviyesi olan 25 seviyemiş. Aga bir de bu oyunda yeni haritaya geçmek ya da seviye atlamak çok uzun sürüyor ha. Yeni haritaya geçmek zor. Mesela 9. 10. haritalara falan geçmek neredeyse bir haftadan fazla sürüyor. Şuraya git. Allah. 98 kemiğim kırıldı. Hadi 100 olur mu? Ah be, 98'de kaldı. Bizim karakter de seri kemik kırıyor. Bir de bir sonraki videomuzda Blox Fruit çekeceğiz. Roblox Blox Fruit. Çakması mı gerçeği mi bilmiyorum ama.
En güçlü savaş alan, bir de yakında en güçlü savaş alanları sahneleri de gelecek yani. Bir de abonemiz gerçekten bayağı da bir yükseliyor ya. 198 şey 168 olmuş. Ana ağaçta kaldım, ağaçta kaldım. Tam kurtuldu. Ha, daha kemiği kırılamaz. Ha, taşı ilerle taşa. Bu videodaki amacımız 100 kemik kırmak. Evet. Bir de yorumlarda da şey yapmayın he, böyle kötü yorumlar yazmayın, yoksa yorumunuzu siliyorum, bildiriyorum, bir de kalp atmıyorum. He. Mesela güzel yorumlar yazana böyle kalp atacağım. Ana sen de video çekmek istiyorsun. Arkadaşlar bari bunu da videoya alak. Belki videoda çıktı diye sevinir. YouTube'da dolaşır böyle, aa kendi videom der, izler böyle ya. Kıyamam ya. İnşallah bu da YouTuber'dır. Bakon bu. Bunun karakteri Bakon. Bu oyuna daha yeni girmiş. Arkadaşlar bir de benim eski eski hesaplarımda Brother Noob diye bir hesabım vardı, hatırlarsınız. Brother Noob diye, ama Roblox'un nedense bir ay bir Roblox'u bir buçuk ay oynuyorum. Otomatik olarak kendi hesabımı kapattırıyor. Ve kendi hesabımın aynı şifresini, aynı ismini, aynı cinsiyetini, aynı tarihini yazsam bile kabul etmiyor. Yeni hesap açacaksın. Yani bu Roblox'ta ne oldu? Benim hesabım neden durduk yere kapatıyor? Ben onu anlamadım. Eskiden böyle bir şey yoktu. Kuzenim diyor ki güvenlik için. Güvenlikte belki bir şey yoktur ama güvenlik güven için kurulmuştur. Standart güvenlik. Ve videodaki amacımıza ulaştık. 127 kemiğimiz kırıldı. Artık videoyu bitirelim. Şaka şaka. Bitirmeyeyim videoyu ben asla. Bir de yakın zamanda 20 dakika en uzun videom da gelecek. Çünkü abimin telefon şifresini giriyorum. Çok oh. Kırıldı. Şarjım bir de çok az. Belki telefonumun şarjını tekrar doldurduğumda yaparım. Allah. Allah. Bir de arkadaşlar sık sık video gelmeyecek çünkü hani Ramazan vardı ya, okullar 9 günlük tatil olmuştu. 9 günlük tatil bittiği için yani artık okula gideceğimiz için yani bu aralar az video gelecek. Mesela 5 gündür yapmıyorum filan, Ramazan bitene kadar, Ramazan bayramı bitene kadar yapmadım. 4 gün filan yapmadım video. Normalde ben 3 günde bir video yaparım ya da her günde shorts yaparım.
Bu benim YouTuber programını kanalımı unutmayın. Bunu ben de hatta bir yere yazacağım böyle. YouTube ders programı yazacağım. <laughs> Oğlum ben de matematikle karıştırdım. Bak her seferinde 100 kemiğimiz kırılıyor. Böylece 5. haritaya daha az uğraşabiliriz. Ulaşabiliriz pardon. Neredeyse 6 dakika olmuş. İyi. Ama şarjım 12, neyse. Bir şey olmaz. Daha var. Allah. Allah. Gene yüz kemiğim kırıldı. Kafatası birazcık hasar almış kafatası. Oradan da görürsünüz. Videoyu durdurup bakarsınız. Stop'a basınca ne olduğunu merak edenler için dur stop'a basayım. Mesela stop. Hiçbir şey olmuyor. Yani size 0 dolar veriyor ya. Hiçbir şey olmuyor stop'a basınca. Bak bak. Aa! Lan havada koşuyorum. Lan bu ne, oyun bug'a girdi. Havada koşuyorum. Aha. Bu ne lan? Ekrana ne oldu lan? Oha. Kol gitmiş. Bir tane kol gitmiş ve kafatası da hasar almış. Kafatası eğer kıpkırmızı olursa eğer kafatası kemiği komple kırılmış demektir bir de. Bembeyazsa eğer hiçbir şey olmadı kafatası demek. Aha bak şuradaki şeye gidersem çok iyi olur ama orada da taş var, güzel. Oh. Ana. Kulaklarım patladı. O zaman kafadan hasar almışızdır. Tahminim doğru mu? Kafadan hasar aldık. Bir yerden de telefonun sıcaklığına bakıyorum. Bak kafatasında birazcık kırmızılık var. Siz ekranı full parlağa alın görürsünüz. Ekranı full parlağa alın görürsünüz. Allah! Döne döne. Döne döne. Hadi. Arkadaşlar ben öldüm. Bu bizim son videomuz. Allah rahmet eylesin.